Efendim işte yaklaşık 6,5 saat süren bilim kurulu toplantısının ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklamalar yaptı. Tüm gözler bu açıklamadaydı. Tabii ki en merak edilen vaka sayısı arttı mı acaba? 18 olarak açıklanmıştı biliyorsunuz. Son sayı buydu. Fahrettin Koca dedi ki şu anda pozitif çıkan yeni vakalar var ama numuneler üzerinde çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla bu akşam saat 24'ten önce yeni vaka sayısını açıklamış olacağız. Ama iyi haber, bir can kaybı yok ama solunum sıkıntısı olan hastalar var dedi. Yeni önlemlerden bahsetti. Tüm bu açıklamaları masaya yatıracağız, konuşacağız. Skype hattımızda Profesör Doktor Sayın Toker Ergüder var. Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Temsilciliği yetkilisi. Sayın Ergüder merhabalar. Şimdi tabii vaka sayısını merak ediyoruz. Şu anda hastaların durumunu merak ediyoruz. Sağlık Bakanı'nın açıklamalarını bu çerçevede, bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Aynı zamanda sürekli yeni önlemler alınıyor. Şimdi 10 ülkeye, 12 ülkeye daha alındı. Toplam 20 ülkeye uçuş yasağı kararı alındı. İçişleri Bakanlığı'nın aldığı önlemler var. Cuma namazı ile ilgili önlemler var. Bütün bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii birazcık bu süreci baştan başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ilk vakalar Çin'de 31 Aralık 2019 tarihinde görüldükten sonra bu salgın sadece Çin'le sınırlıydı ama yavaş yavaş Çin'den tüm dünyaya yayılmaya başladı ve özellikle Şubat ayının sonu gibi Mart ayının başında artık daha salgının merkezi ve şu anda da Avrupa bölgelerine doğru kaymaya başladı ve şu anda benim elimdeki rakamlara göre de dünya genelinde 164.832 vaka var. Ölü sayısı 6.470'e çıktı ve salgın en başta Çin'de, daha sonra 4 ülkede başlamışken şu anda Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlı 146 ülkede vakalar var, ölümler var. Tabii Türkiye bu salgının en başından beri bu süreci çok yakından takip eden ve mümkün olduğu kadar virüsün Türkiye'ye girmemesi için çok önemli önlemler alındı ve bunlar çok vaktinde alındı ve mümkün olduğu kadar virüsün ülkemize girmesini yahut da geç girmesini başardık. Ancak tabii Türkiye hem bulunduğu coğrafi bölge nedeniyle hem de dünyanın en büyük havalanlarından, haplarından birine sahip bir ülke olarak virüsün gelmemesi mümkün değildi ama virüs sonuçta ülkemize geldi ve ilk vakalar görülmeye başlandı. Bugün de, dün de Sağlık Bakanımızın açıkladığı gibi vaka sayısı 18'e çıktı. İnşallah ölümler görülmez. Solunum sıkıntısı olan kişiler varmış ama inşallah ölümler görülmez ve Biz de bu ölümler görülmeden ve vaka sayısı mutlaka biraz daha artacaktır tüm bu önlemlere karşın. Ama ben de az önce Ulusal Bilim Komisyonu toplandı ve Türkiye bu Ulusal Bilim Komisyonu'nu ilk kuran ülkelerden bir tanesi. Önlemler alınıyor. Bugün de İçişleri Bakanlığımız, Diyanet İşleri Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımızın Bilim Kurulu'yla beraber önlemler almaya başladılar. Umarız bu önlemler Türkiye'de daha fazla vaka görülmeden bu salgını kolay atlatırız.
Evet, gerçekten hepimizin dileği o yönde. Çabalar devam ediyor, önlemler devam ediyor, artarak devam ediyor. Ama bir yandan da vatandaşların alınan bu önlemleri ve uyarılara uymaları da çok önemli. Profesör Doktor Sayın Toker Ergüder Skype hattımızda konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyoruz efendim. İşte son yapılan açıklamaları Bilim Kurulu toplantısının ardından yapılan açıklamaları ekranlarınıza getirdik sevgili izleyiciler.